Selamünaleyküm dostlar. <clears throat> Bugün sizlere Neseb-i Şerif adlı kitaptan bazı bölümler okuyacağız. Umarım beğenirsiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ecdadının Müslüman olduğunu ispat eden ayeti kerimeler. Önce bundan başlıyoruz. O zat ki seni namazlara, özellikle de teheccüde kalktığın zamanda görmektedirler. Secde eden tüm atalarının sulpleri içerisinde bir sulpten diğer sulbe intikal anındaki diğer menide de görmekte ve seni bütün insanlardan farklı olarak özellikle gözetmektedir. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet edildiğine göre ayeti kerimenin manası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuru annesi kendisini doğuruncaya kadar sürekli bir secde edenden diğer secde edene aktarılıyordu. Bu manaya göre ayet-i kerime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün atalarının Müslüman olduğunu delalet etmektedir. Zira İbn Abbas radıyallahu anh bu tefsiri nakleden Bezzar ve Teberani'nin ravileri sahihin ricalindendir. İmam-ı Maverdi rahimullah bu ayeti kerimeyi beyan ederken Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bu tefsiri zikrettikten sonra şöyle demiştir. Şüphesiz Allahu Teala Resulünü en temiz nikahlardan seçmiş ve sürekli onu temiz sulplerden münezzeh rahimlere nakletmiştir. Bu nedenle nübüvvet nuru atalarından daima zahir olmuştur. Sen onun nesebini incelersen atalarının tamamının sade, seyit ve beyefendi, kade, kerem sahibi, önder kimseler olduğunu anlarsın. Zira nesebin şerefli olması nübüvvetin şartlarındandır demiştir. Fahruddin ve Razi Rahimullah Esrarül Tenzih isimli eserinde peygamberlerin babaları kafir olmazlar. Bu hususta birçok delil mevcuttur dedikten sonra bu ayeti kerimenin bu vecih üzere tefsirini delil getirmiş ve akabinde işte bu ayeti kerime delalet etmektedir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem atalarının tamamı Müslümandır demiştir.
Suyuti Rahimullah bu görüşü naklettikten sonra İmam Fahrettin bu kelam şüphesiz bir hakikattir. Onun imameti, dinde iman oluşu ve celaleti, makamının yüceliği, sözünün doğruluğu hususunda insana yeterlidir. Zira o kendi döneminde ehli sünnetin imamındandır. Bidat ehli fırkalarla reddiye vazifesini üstlenmiştir ve kendi asrında ehli sünnetin en büyük destekçisi olması hasebiyle bu ümmet için itikatlarını tecdid göreviyle 6. yüzyılın bittiği 7. yüzyılın başında müceddit olarak gönderilmiştir diyerek bu konuda son sözü söylemiştir. Büyük Veli Kazil Kuzat İmam-ı Mazhari bu ayeti kerimenin tefsirinde evla olan mana Allahu Teala'nın Allah'a secde eden babalarının sulplerinden yine secde ehli temiz annelerin rahimlerinden intikalini, secde eden kadınların rahimlerinden de secde ehli temiz babaların sulplerine tekabülünü görmekteydi şeklindedir. Böylesi bu ayeti kerime Nebi atalarının tümünün mümin olduklarını delalet etmiş olur. İmam-ı Suyuti Rahimullah da şöyle mana verdi demiştir. Adem babanın sulbünden çıktığından beri hiçbir zinakar kadın beni doğurmadı. Bütün ümmetler sürekli bir büyükten diğer büyüğe benim hakkımda kendilerinden gönderilmem için çekişmiş, rekabete girmiştir. Bu nihayet ben Arapların en faziletli iki kabilesi olan Haşim ve Zühre'den dünyaya çıkmış bulunmaktayım. İşte bu hadis-i şerifte Resulullah Efendimizin secde edenlerin sulbünde ve muvahhidlerin cephelerinde tekallüp eden mübarek alınlarında dönüp dolaşan bir nur olduğunu katiyetle delalet etmektedir. Onun nurunun kafirlerin sulplerinde veya müşriklerin alnında tekallüp ettiğini, dönüp dolaştığını düşünmekten Allah'a sığınırız.
Büyük hadis hafızı Şemseddin İbn Nasruddin et-Dimeşki şöyle buyurur. Şunu bilmelisiniz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin atalarının en faziletlisi olan İbrahim aleyhisselam Kabe-i Muazzama'yı bina ettikten sonra "Ey benim Rabbim, işte bu Mekke-i Mükerreme şehrini güvenli bir yer yap. Bana da oğullarımı da putlara tapınmamızdan uzak tut. Devam et" diye buyurmuştur. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın en büyük talebesi İmam-ı Mücahid radıyallahu anh da bu ayet-i kerimenin tefsirinde İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyeti hakkında bu duasını Allahu Teala'ya kabul ederek Mekke'yi emniyetli, güvenli bir yer kıldı. Ahalisini de türlü türlü ürünlerle rızıklandırdı. Onun bu duasından sonra zürriyetinden hiçbir puta tapan da olmamıştı demiştir. Zaten Allahu Teala hiçbir peygamberine kabul etmeyeceği bir duayı nasip etmez. Kabul etmeyecekse kendisini uyarır ve duasını geri çektirir. Nitekim Nuh Aleyhisselam'ın böyle bir konuda uyarmış, o da "Ey Rabbim, muhakkak ben kendini hakkında dua yapmanın doğru olup olmayacağı hakkında benim için hiçbir ilim bulunmayan bir şeyi senden istememden sana sığınıyorum" diyerek kafir oğlu hakkında yaptığı kurtuluş duasının Allahu Teala'ya sığınmıştır. Her peygamber duası müstecap olan bir zattır. <clears throat> Görüldüğü üzere İbrahim Aleyhisselam zürriyetinin putlara tapmaktan uzak tutulması hakkında genel ifade kullanmış ama namaz ehli olmaları hususuna gelince "Ey Rabbim, beni namazı hakkıyla kılan biri yap. Zürriyetimden bir kısmımı da" diye dua bulunmuştur. Çünkü Allah-u Teala kendisinin zürriyetinin tümünün namaz ehli olmayacağını bildirmiştir. Tabii ki burada şunu ifade etmek gerekir ki İbrahim Aleyhisselam zürriyetinin müşrikler olmamıştır. Nitekim Kureyş'in puta taptığı meşhurdur.
Lakin burada kastedilen ve şirkten münezzeh tutulan zürriyet İbrahim Aleyhisselam'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaşan soy ağacıdır. Yoksa amcalar gibi etrafa dağılan şubeler değildir. Zaten İbrahim Aleyhisselam, "Ey Rabbimiz, şüphesiz ki ben zürriyetimin bir kısmını ekim yetiştirme kabiliyetinde sahip bulunmayan bir vadide kendini de sakinlerini de saldırı ve hakaretin son derece yasaklı kılınmış olduğu evinin yanında sırf namaza hakkıyla kılanlar ile yerleştirdim. Ey Rabbimiz, artık sen insanlardan bir takım gönülleri o Mekke'ye yerleştirdiğin alime ve onlardan doğacak olanlara doğru arzu ve sevgiyle koşar bir halde onlara can atar bir vaziyette kıl ve kendilerini civar civar memleketlerde yetişen ve uzak diyardan sevk edilen türlü türlü ürünlerden rızıklandır. Ta ki onlar kulluk vazifelerini icra ederek senin bir nimetlerinde şükretsinler. Dualarını iyi düşündüğümüzde bugün dahi bu duanın bereketiyle alimlerin Mekke'ye akın ettiğini ve her dönem orada bulunan ürünlerin dünyanın hiçbir yerinde toplanmadığını gördüğümüze göre bu duanın evvelinde geçen zürriyetinin putlardan uzak tutulması hakkındaki duasının kabul olunmadığını düşünerek bir şüphesiz akla ziyan bir mülahazadadır. Allahu Teala böylece Allahu Teala onu o tevhid kelimesinin zürriyeti içerisinde baki kalan bir kelime yaptı. Ta ki ardından gelecekler içerisinde şirke düşecek olanlar yanlış yoldan dönsünler. Bu yüzden kıyamete kadar onun nesli içerisinde Allahu Teala'ya tevhid eden ve onun birliğine davet edenler daima bulunacaklardır. Kavli şerifinde tevhid kelimesinin ve inancının İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyetinde baki kaldığını beyan etmiştir. Nitekim Katade Rahimullah bir ayet-i kerimesi tefsirinde İhlas ve tevhid inancı İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyetinde baki kalacaktır. Onun zürriyetinde Allahu Teala'ya tevhid birliğini ikrar üzere ibadet edenler her dönem bulunacaktır demiştir. Ama İbrahim Aleyhisselam zürriyetinin tamamının tevhid akidesi, inancı üzere bulunmadıkları Kureyş'in müşriklerinde de anlaşılmıştır.
Dolayısıyla bu ayet-i kerime İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyetinde fetret devri dahil her dönemde tevhid ehli kimselerin bulunduğunu beyan ettiğine göre elbette ki bu şeref Kureyş içerisinde Ebu Cehillerin atalarının değil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aba ve ecdadına nasip olacak bir fazilettir. İşte bu noktadan istidlal eden İmam Fahrettin ve Razi Rahimullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Adem aleyhisselama kadar olan atalarının tamamı tevhid üzeredir diye buyurmuştur. Onlar arasında bir müşrik dahi bulunmamaktadır demiştir. Fahrettin el-Razi Rahimullah beyan veçhiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas'tan rivayet edilen ben daima temiz ataların sulüplerinden yani temiz annelerin rahimlerinden aktarıldım. Hadis-i şerifi onun atalarının hiçbirinin müşrik olmadığını delalet etmektedir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte genel manada tüm ataları hakkında tahir, temiz tabirini kullanmıştır. Allahu Teala ise bir ayet-i kerimesinde müşrikler ancak bir neces pisliktir diye buyurmuştur. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem atalarından hiçbirinin necis bir müşrik olmadığı ispat edilmiş olmaktadır. Burada geçen temizlik ifadesinin zinadan nezihlik manasına geleceği söylenmek delilsiz dava olur. Zira sebebin özel olmasına itibar etmektense lafzın umumi oluşuna itibar etmek evladır. Burada tahir, temiz kelimesi umumi olarak zikredildiğine göre en büyük temizlik olan şirkten uzak olmak elbette ki evleviyet bu manaya dahildir. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin atalarında müşrik vardır denilecek olursa bu sözü bu hadis-i şerif kesinlikle reddetmiştir. Şifa-i Şerif şerhinde Allame Senusi ve Tilmisani Rahimullah da Bu görüşü kayıt olmuş ve Allah-u Teala'ya imanı olmayan kimseler hakkında keremli, şerefli ve temiz gibi ifadeler kullanılmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem âbâ ve ecdadı hakkında sahih hadisi şeriflerde bu vasıflar kullanıldığına göre onun atalarından hiçbirinin müşrik olmadığına inanmak icap eder. İzleyenlerimiz, bu gecelik bu kadar. Bir dahaki sefere kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Hayırlı geceler dilerim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Amin.